Merhaba arkadaşlar, ben Can, çoktan da başlamışsınız. Bugün sizlerle birlikte Slit.io'nun yeni bir bölümüne karşınızdayız. Slit.io'da en sevilen app çünkü bu getirmiş. Artık hep bunu kullanacağım. Sizi hiç dinleme ve P10 eğitim leş gibi de uyuz oldum. Evet arkadaşlar, şu an videodan çıkmadık. Çıkmadık. Gazı geçeceğim. Ben uyuz oldum lan. Yoksa bunun yüklenmesini bekleyeceğim. What dedin gülüm? Oh demişsin. Ben bir kısa bir selfie. Kısa bir selfie çektim. Böyle. Ben ne kadar kasmış. Bir dakika. Öl hemen. Evet arkadaşlar. Sizin de beyniniz dondu biliyorum, benim de beynim dondu. Gerçek bir şey söyleyeyim. Evet arkadaşlar, dostlarım, en sonunda kral biz olmuştuk. Altıncı olmuştuk. Bundan iyi başladık soyulur. Oradan yaptık. Şunu da olsa bir gel lan. Ana ya bunu içime alacaktım ya. Belki malay başlamıyorum, hemen besleneceğim lan. Kendim biraz. Ama oğlum diğeri çok güzeldi. Ya oğlum bir altıncı. Ama şu kadar benim kayıyor. Altıncı olur mu insan lan? İnsan gülesi gelir. Oğlum altıncı olmuştu. Kuyruğuma değiyor mu ya? Piç öleceksin piç. Piç öleceksin yok benim. Benim sayemde ölün. Oha! Kapı kadar ben ölmüyorum. Ben valla ben bütün şansımı en kullandım. Çünkü ben son damla kadar kullanıyorum. Kullandım. Hoppa beyler. Adamla yüz yüze karşılaştık. Büyük fake geldim. Tamam, artık normal sakin şekilde başlayacağız onu. Ben bir oynayayım istiyorum artık. Şunu almayayım lan, uğraşmayacağım. Seni almaya hiç uğraşım yok. Seni almaya uğraşasım hiç mi yok? Ya bak ona hiç alırım bak. Yok olmam lan. Çok bak şu olabilir. Bence onu alırsam artık pes beyler. Beyler ve bayanlar. Hep beyler diyordunuz. Şu anda kesin olarak kızıyorlardır bunu bayan izleyenler.
Gelin lan hop bir dakika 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 partiye dostlar lan. Gel ne için alacağım lan seni. Çok fazla güç. Çok küçüğüm. Etrafında dönen şöyle bir hortum yapan yok mu lan? Bak şöyle. Ha bak böyle. Demek ki sadece ben yaptım. Aslında yapan var. Benim daha önce yaptım ya. O şu an küçük bir hortum yaparken <gasps> abicim hayır dönemedim. Dönemedim. Dönemedim abicim, uyuz oldum. Artık pes beyler. Oturdum, oturunca gaza gelirim ben. Beyler bugün çok bir şanssızlık var. Abone beyler bir şey demem. Çünkü genellikle böyle söyleniyorum. Küfür etmeyeceğim. Küfür etmek yok. Tamam, olduğum gibi bir tur oynayayım mı abicim? Bu tur leş gibi çıkacak. Evet artık uf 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 uf. Abicim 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 ya. Bu saatte neden bende var ya? Ağlayacağım inşallah tabii dermişim. <laughs> Alamam ben. Bir ben insanlar. Benim babam canlar. Sikerim onu kodum puş puş. Ben oğlum ben kılgın of ya ben kılgın neden bana bırakmıyorsun piçler ya. Hırsızlar piçler seni koyuyor hiç sevmedim lan. Yakında olacağım gibi olur dermişim. Bir bak site 10 nepe beni yok ediyor bugün ya. Ben şunu yaptım çok ruh çok sinir oldum. Bu kapamı diyor değil mi? Hep ay anne tuşa bastım an Samsung'un kapatıyor. Video. Evet şimdi bir site video başlatıyoruz şimdi. Adımızı Can Başı. Adam gibi bir tür. Güzel güzel. Şunu da alayım hop. Güzel hop güzel. Gazı gelme. Sonrasında boka yeriz. Güzel başladık. Fena başlamadık.
Tamam, güzel bir şekilde rahat bırakayım ben. Ben herkes kendi yoluna. Hop. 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 Nasıl? Abiciğim nasıl? Mis gibi başlamış, mis gibi başlamadım ya bir türlü. Ben bunu bir 1000 yaparım lan. Bir de bu sinek yiyor, bu normal ama bu kadarcık lan normal değil. Oha, deliriyor lan bu. Bu yiyor, deliriyor bu slit. Aynı fikrin kaç milyon gücünüzle. Delik yapmayacağım çünkü o kadar kasım. Mucizeli en iyisi. Hop bir dakika kardeşim, burası adam. Hay taktik yapmayın artık, uyuz oldum. Ben deliriyor bu kişi. Beyler peki. Hop bak. Hop bir dakika bir dakika. Peki deliyor ben de. Ben de deliyorum beyler. Pıs pıs sıpıttı çıktı sıpıttı çıktı pıs pıs. O zaman herkes patlıyor, herkes sika. Bana namaz ses. Pes ediyorum artık. Ben şu taktiğimi uygulamaya devam edeceğim. Bir dakika kardeşim. Bütün yemekler benim kardeşim. İkincisi burası dolap dere. İkincisi hakkımızı yedirmeyiz. İlafta. Oha 8 dakika mı sürdü? Yani 15 dakika çok konuştum ben ilk. Kameramda şimdi şu veliti içime alamadım. Seni alamadım. Geldim. Bak. Hepinizi vurmak istiyorum canım. Hop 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 hop. Canım. Hepinizi bir tane madde algısına gerek. Ya hepiniz öyle şu anda çok pis makro kasılır ama geçeceğim. Bak şu adam dümdüz gidiyor değil mi? Yok ya, adam dönüyor. Şimdi bir dakika kardeşim, hızlandık. Nerede hızlanacağımızı iyi biliriz. Hakkımızı yedirmeyiz. Hadi bari 1000 olsun lan. 1000 olayım. Ne zaman düşünüyorum ben? Ha tabii hızlandım.
910 307 en iyisi yapmak 307 yok. Ben bir milyar yakın geçiyorsam ne olsun bana diyeceğim. Şimdi içmeyelim başlasın. Hoppa. İçimdesin kardeşim. Kıs, kıs, kıs. Etrafında dönerken gördünüzsün kardeşim. Burası dolap dere çünkü yani anlatabiliyor muyum? Tek yapmam gereken etrafında döneceksin ve şimdi öldüm biliyordum çünkü çok pis etrafını sardım lan. Ucundan ajanksini basıyorum lan.
Ne yapıyorsun evlat? Asosyal oldum ben. Şşş. Telefonum
Yakalandığımız benim çok baskın yapıldı bana. Şu belki alsam çok küçük. Adam lan ya. Onun için çıkarsa tabii. Double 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 olacağım. Double jump, double jump, double jump. Hop abicim hiç riske girmiyorum. Şöyle bir abicim sen bir çık. Çık be. Oynayacağım artık lan. Son bir oyun. Kendi tarzımla oynayacağım. Neyse arkadaşlar çok fena basıldım. Çok fena oldum. Çok sinir oldum. Abone olmayı günler oyunlar abone olmayı.